Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda duyu organlarından kulağın yapısını birlikte göreceğiz. Şimdi kulağın dıştan görünen kısmı bildiğiniz gibi kulak kepçesi ve kulak yolu. İç kısımları dışarıdan göremiyoruz. Kulak zarına kadar olan bir bölüm var. Ondan sonra içeriye doğru e, devam ediyor. Oralara geleceğiz. Şimdi şurayı bir açıklayalım. Burası kulak kepçesi. Ses dalgalarını topluyor diye söyleyebiliriz. Kıkırdaktan oluşmuştur. Ortasında kulak yolumuz var. Kulak yolu nemlidir. E, mikrop üremesi için elverişli bir yerdir. O yüzden burada lizozim barındıran kulak kiri bulunur. Burada da kulak zarımız var arkadaşlar. Kulak zarı ses dalgalarıyla titreşebilen gergin bir yapıdır. Bağ dokudan oluşmuştur. İşte bu gördüğümüz kısımlar dış kulak arkadaşlar. Kulak zarına kadar olan kısım dış kulak. Peki kulak zarına sonra ne var? Kulak zarına bitişik olarak arkadaşlar üç tane kemik var. Bunlar vücudumuzun en küçük kemikleri. İsimlendirilmeleri baştan itibaren çekiç, örs ve üzengi kemiği diye üç tane kemik. Tabii ki tam şekilleri böyle değil ama anlatırken bu şekilde aklınızda kalabilir. Çekiç, örs ve üzengi. Bunlardan çekiç kulak zarına bağlı ve bunlar birbirlerine temas halinde. Bunlar kulak zarı titreştikçe titreşiyorlar ve titreşimleri içeriye doğru gönderiyorlar. Bu üç tane kemik. Şimdi bu kısım arkadaşlar, bu kulak kemiklerinin bulunduğu kısım, e, aşağı doğru da bir kanal var bakın. E, bu kanalın adı Östaki borusu. Boğaza açılır. E, ağzımızdan giren havayla e, kulağın içindeki basıncı dengeler. İşte bu bölüm arkadaşlar, yani kemiklerin bulunduğu, Östaki borusunun bulunduğu bu bölüm e, orta kulak olarak karşımıza çıkar. Östaki borusu kıkırdaktır, esnektir. Görevini tekrar söyleyeyim. Basıncı dengeler. Diğer kısım iç kulak. Şimdi bu üzengi kemiğinin bağlı olduğu salyangoz dediğimiz bir yapı var. O salyangozun üzerinde de üç tane böyle kanal var. Bunlara da yarım daire kanalları deniyor arkadaşlar. Yarım daire kanalları. Yine anatomi tam olarak böyle değil. Çok karmaşıktır kulağın yapısı. Ama kabaca aklınızda böyle kalsın. Burası salyangoz. Latince adı kohlea. Ee, yukarıdakiler ise yarım daire kanalları arkadaşlar. Yarım daire kanalları.
Burası iç kulak. Şu an iç kulaktayız. Ee, çekiç, örs, üzengi kemiklerinden sonra başlayan kısım iç kulak oluyor. E, altına yazacağız şimdi. E, şurası şöylece iç kulak. Yani dış kulak, orta kulak ve iç kulağı görmüş olduk. Şimdi iç kulaktaki yapılar oldukça karmaşık. Ben genel olarak söyleyeceğim. Şurada bir yerlerde tulumcuk denen bir yapı var. Onun altında kesecik denen bir yapı var. Bunları yukarıya doğru yazıyorum. Burada aşağı doğru oval pencere dediğimiz bir bölüm var. Şurada da yuvarlak pencere dediğimiz bir bölüm var. Arkadaşlar bunların isimlerini bilmeniz gerekiyor. Şundan dolayı. Kulak sadece işitme organı değildir. Aynı zamanda denge organıdır. İşte bu yukarıdaki kısımlar dengeden sorumludur. Alttaki kısımlar işitmeden sorumludur. Yani salyangoz, yuvarlak pencere, oval pencere bunlar işitmeden sorumlu kısımlardır. Tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları ise dengeden sorumludur. İşte o yarım daire kanallarından çıkan e, nöronlar beyinciğe gidiyor. Bildiğiniz gibi beyincik dengeyi sağlıyor. E, salyangozdan çıkan uyarılar da beyin kabuğuna, uç beyine gidiyor ve işitmemizi sağlıyor. Bu sinirler bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani kulak hem işitme hem de denge organımızdır. Sorularda iç kulaktaki hangi yapı işitmeden, hangi yapı dengeden sorumludur diye sorular gelir. Üst kısım denge, alt kısım işitmeden sorumlu. Buraları unutmayın. Şimdi ben aşağıda işitme olayını açıklayacağım. Dengeyi bu videoda anlatamayacağım. Çünkü sığmaz buraya. Karmaşık biraz. O yüzden bu videoda işitmeyi açıklayalım. Dengeyi daha sonra. Şimdi işitmeden sorumlu olan kısım alttaki salyangoz yani kohlea. Kohleadan bir kesit alıp arkadaşlar büyüttüğümüz zaman bu kohleayı oluşturan kanalın içinde üç farklı bölüm olduğunu görüyoruz. üç farklı bölüm. Bunun içinde sıvılar var. Bunların adlarını yazalım. Bazen işte karşınıza çıkabiliyor. Üstteki kanal vestibüler kanal. Alttaki kanal timpanik kanal. Ortadaki ise kohlear kanal. Yani asıl olan kanal burası. Kohleanın içindeki kohlear kanal ortadaki kanal olmuş oluyor. Şimdi bu vestibüler ve timpanik kanalın içerisini perilenf dediğimiz bir sıvı dolduruyor. Kohlear kanalınkini ise endolenf dediğimiz sıvı dolduruyor. Bu sıvıların yoğunlukları farklı. Kohlear kanalın altında bir zar var. Üstünde ayrı bir zar daha var. İki zar var burada. Ortasında da silli duyu hücreleri var arkadaşlar. Bunlar silli duyu hücreleridir. Ee, alttaki zarın adı arkadaşlar temel zar. Temel zar. Üstteki zarın adı tektoral zar. Şimdi bu yapı, bu temel zar ve tektoral zarın arasında silli duyu hücrelerinin oluşturduğu yapı, buna biz kort organı diyoruz. Kort organı arkadaşlar işitme organıdır. Yani işitme kohleanın içerisindeki boylu boylu uzanan kort organından sağlanır. Nasıl sağlanır? Ses dalgaları titreştikçe bu silli duyu hücreleri titreşiyor ve impuls oluşuyor, beyne gönderiliyor.
Şimdi sesin izlediği yola bakalım. Ee, kulak kepçesi topluyor. Kulak yolundan geçiyor. Kulak zarına geliyor. Kulak zarından sonra geldiğimiz kısım neresi? Çekiç, örs, üzengi. Bunların görevi arkadaşlar kulak zarındaki titreşimlerin etkisini arttırmak, kuvvetlendirmek yani. Sonra bu titreşimler kohleaya böyle vurmaya başlıyor. Kohleanın içindeki bu işte sıvıları titreştirmeye başlıyor. Sıvılar titreştikçe korti organının içindeki siller de titreşiyorlar ve bağlı bulundukları nöronlarda impuls oluşuyor arkadaşlar. Oluşan impulslar da e, beyin kabuğunda yorumlanarak e, sesin işitilmesi sağlanmış oluyor arkadaşlar.